Bu yanılgıya en son Sayın Aziz Yıldırım düşmüştü ve faturasını ağır bir şekilde ödemek zorunda kalmıştı. En yakın şahidi zaten Ali Koç ama bunu unutmuş gibi görünüyor. Mourinho ile çalışmanın sorumluluğunu Aziz Yıldırım'la paylaşmak istiyor. Jose Mourinho'yu Sayın Başkan siz getirdiniz Fenerbahçe'ye. İmzayı siz attırdınız. Jose Mourinho'ya en çok Galatasaray'ı anlatmışsınız. Fenerbahçe'den çok. Sezon başında basın toplantısında ben Fenerbahçe'nin hakkını savunmam gerekirse sesimi yükseltmekten çekinmem diyen Jose Mourinho'yla dün akşamki Jose Mourinho'nun arasındaki farka herkes bir baksın rica ediyorum. Başkanın açıklaması bu şekilde. Yani Jose Mourinho'nun oynattığı oyun bizi çıldırtıyor diyor. Teknik direktör konusunda kafasında bir soru işareti olduğu çok açık. Bu isyan eden kongre üyeleri neredeler? Neden gelmiyorlar? Yapı çatırdamaya başladı. Başladıysa o zaman akşam yaşanan ne? Play Spor Plus'tan mutlu günler. Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdayız. Bugün Ege soracak, ben cevaplayacağım. Yayına başlamadan hemen önce bir hatırlatmada bulunalım. Play Spor Plus kanalına ve Play Spor kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yayınımızı da beğenirseniz, yorum yapmayı da unutmazsanız çok seviniriz. Ege hoş geldin.
Hoş bulduk Beril. Yüksek Divan Kurulu toplantısını yerinde takip ettin. Sayın Başkan Ali Koç'un açıklamalarını nasıl buluyorsun?
Sayın Başkan Ali Koç'un açıklamalarını aslında biz bir önceki programda da konuştuğumuzda ben nasıl açıklama beklediğimi söylemiştim ve tam olarak öyle oldu. Biz bu durumdan mutlu muyuz, memnun muyuz, siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz şeklinde bir açıklama yapacağını söylemiştim. Tam olarak bu yaşandı. Önümüzdeki sezonlarda neler yapacağını anlattı Sayın Başkan. Çünkü bırakmak istemediğini dile getirdi ve her problemde bıraksak Fenerbahçe istemediğimiz bir noktaya gider. Farklı kulüplerde yaşananlar Fenerbahçe'de de olur ve biz bunu hiç istemiyoruz dedi. Açıklamaları birkaç ayrı yönden değerlendirmekte fayda var. Sportif başarı anlamında, finansal özgürlük anlamında ve taraftarla olan ilişkisi anlamında üç farklı noktadan bakmakta fayda var Sayın Başkan'ın açıklamalarına. Şimdi taraftarla olan ilişkisiyle başlayacak olursak eğer, bir sözü var ki orası biraz tuhaf geldi bana. Sayın Başkan diyor ki Fenerbahçe tribünlerde taraftarların protesto etmesiyle, bağırmasıyla yönetim değiştirecek bir kulüp değildir şeklinde bir açıklaması var. Bu yanılgıya en son Sayın Aziz Yıldırım düşmüştü ve faturasını ağır bir şekilde ödemek zorunda kalmıştı. Başkanlıktan olmuştu. Kulübün esas sahibinin taraftar olduğunu unutmak başkanlık kaybettirmişti Aziz Yıldırım'a. Ali Koç'un da bu çıkışı o anlamda biraz tuhaf geldi açıkçası. Zaten 2018 yılına döndüğümüzde neler yaşandığını, tribünlerden o dalga dalga gelen protestoların ardından Fenerbahçe'nin gittiği seçimde Sayın Aziz Yıldırım'ın koltuğundan olduğunu en yakın şahidi zaten Ali Koç ama bunu unutmuş gibi görünüyor. Bu anlamda O açıklamasının o kısmı biraz düşünülmeden yapılmış bir açıklama gibi geldi bana. Diğer tarafa baktığımızda finansal özgürlük. Evet, Fenerbahçe'nin finansal özgürlüğünü artık sezon sonunda Bankalar Birliği'nden çıkmasıyla birlikte önümüzdeki sezonlarda da kimseye muhtaç olmadan Fenerbahçe'nin faaliyetlerini sürdürmesiyle alakalı güzel bir açıklaması oldu başkanın. Zaten 6 yıllık süreçte en iyi yaptığı şeyin bu olduğunu her Yüksek Divan Kurulu toplantısında zaman zaman kongrelerde bunu dile getirdi. Bu anlamda başarılı olduğunu zaten her seferinde anlatıyor. Hem kendisi hem de yöneticileri. Bu konuda da sıkıntı yok ama işte o sportif başarı gelmediği zaman orada camia ile karşı karşıya gelmek durumunda kalıyor. Sportif başarı kısmına geldiğimizde de yaptığı açıklamalara baktığımızda burada Jose Mourinho ile bu sportif başarısızlığı paylaşmak istediğini görüyoruz Sayın Başkan'ın. Mourinho ile ilgili açıklamalarına bakalım. Öncelikle şunu söylüyor. Zaten biz de gelsek, Sayın Aziz Yıldırım da gelse Mourinho gelecekti diyor. Yani burada Mourinho ile çalışmanın sorumluluğunu Aziz Yıldırım'la paylaşmak istiyor. Bunu anlayabiliyorum tabii ki. Hani ben getirmedim diyor aslında burada. Ama seçim dönemine gittiğimizde özellikle Jose Mourinho'nun basın toplantısında geçtiğimiz sene Haziran ayına gittiğimizde Sayın Başkan şunu söylemişti. Aziz Yıldırım Jose Mourinho ile anlaştığını söylüyor. Ancak ıslak imzalar atılmadan anlaşmış olmazsınız. İşin aslı öyle değil diye bize anlatmıştı. Belki de Jose Mourinho çalışmayacaktı Aziz Yıldırım'la. Tabii ki imzalar atıldıktan sonra Mourinho da şunu söylemişti. Ben Fenerbahçe'yi imza attım. Bundan sonra kim gelirse gelsin, hani hangi başkan seçilirse seçilsin ben o başkanla çalışacağım zaten demişti. Ama imzalar atıldıktan sonra. Yani Jose Mourinho'yu Sayın Başkan siz getirdiniz Fenerbahçe'ye. İmzayı siz attırdınız. Evet, sportif başarısızlıkta eleştirilerin Mourinho üzerinden yapılmasını istediğinizi zaten biz açıklamalarda görüyoruz. Dünkü açıklamalara devam edeceğiz bu anlamda. Ama bu sorumluluğu paylaşmak birazcık kaçmak gibi oluyor. Mourinho ile alakalı şöyle söyledi. Dedim ki ben Mourinho'ya dedi. Buraya geliyorsun ama burası senin çalıştığın hiçbir yere benzemez. Daha önce çalıştığın hiçbir ülkeye benzemez burası. O da zamanla öğreniyor ama daha önce bir Portekizli teknik direktörümüz daha vardı. Onunla aynı hataları yaptı. Bu hataların bize açıklanması gerekiyor. Mesela ne hata yaptı Jose Mourinho?
Saha içi, saha dışı. Çünkü saha dışında da çok fazla gördük biz Jose Mourinho'yu. Çünkü en çok saha dışını anlatmışsınız. Jose Mourinho'ya en çok Galatasaray'ı anlatmışsınız. Fenerbahçe'den çok. Fenerbahçe'nin büyüklüğünden çok Galatasaray'ın yapabileceklerini anlatmışsınız. Fenerbahçe'nin nasıl şampiyon olabileceğinden çok nasıl şampiyon yapılmadığını anlatmışsınız. Bu yüzden sezon boyunca Jose Mourinho bize bunu anlattı. Fenerbahçe neden şampiyon yapılmıyor? Dünyaya bunu göstermeye çalıştı. Ve Antep maçına dönecek olursak herkes açsın izlesin Jose Mourinho'nun maç önü ve maç sonu röportajlarını rica ediyorum. Yani bizi izleyenler açsın. O suratındaki ifadeye bir baksın. O bıkmışlığa bir baksın. Sezon başında basın toplantısında ben Fenerbahçe'nin hakkını savunmam gerekirse sesimi yükseltmekten çekinmem, iki defa düşünmem diyen Jose Mourinho'yla dün akşamki Jose Mourinho'nun arasındaki farkı herkes bir baksın rica ediyorum. Açıklamalar arasında şunlar var. Biz tarihin en iyi bütçeli Fenerbahçe kadrosunu kurduk ama bazen o kadro öyle oynuyor ki oyun kalitesi bizi çıldırtacak seviyeye geliyor. Başkanın açıklaması bu şekilde. Yani Jose Mourinho'nun oynattığı oyun bizi çıldırtıyor diyor. Sonra da diyor ki biz moral motivasyon için Samandıra'ya gittik. Takıma gerekli motivasyonu verdik. Kadroyu da biz kuramayız ya diyor. Kadroyu da biz yapamayız. Zaten hiç yapmadık diyor. Evet, zaten gerçekten hiç dokunmadılar kadroya. Jose Mourinho'nun kimi oynatıp oynatmayacağını hiç karar bu anlamda müdahale etmedi Sayın Başkan. Yapmaması da zaten en doğruydu. Ama moral motivasyon verme konusunda da çeşitli soru işaretleri var kafamızda. Sayın Başkan Ali Koç'un her Samandıra sonrası izleyelim bakalım Fenerbahçe'yi. Saha içinde nasıl bir Fenerbahçe var? Dün akşamki Antep maçına dönelim. Antep maçında sahada saldıran, ısıran, hakkı yendiğinde saha içinde aile olabilen, takım olabilen bir Fenerbahçe mi vardı? Samandıra'da yapılan konuşmalar sonrasında bizim izlemek istediğimiz Fenerbahçe bu mu gerçekten? İsmail Yüksek'in Kostic'in verilen yanlış sarı kartları, Dzeko'ya yapılan müdahalelerde Fenerbahçe'nin yenilen iki penaltısı. Demek ki moral motivasyon kısmında da işler çok istediğimiz gibi gitmemiş aslında. Yani biz yapılan açıklamalara baktığımızda Mourinho'yla o sportif başarısızlığı paylaşmak istediğini görüyoruz. Sayın Başkan'ın her ne kadar dilinden bunu ifade etmese de dese de ben başkan olarak bütün sorumluluğu alıyorum. Ama eleştiri okları dün Yüksek Divan Kurulu toplantısında yapılan konuşmada çok fazla Jose Mourinho'ya yöneltildi Sayın Başkan'ın konuşmasında. Kayserispor maçında diyor herkes çok eleştirdi. Evet ben de diyor 82. dakikada yapılan o değişiklikler hani ben de çok eleştirdim. Ben de sizin yanınızdayım diyor yani. Ben de bu oyunu görmekten çok mutlu değilim diyor. Mutlu değilseniz o zaman Kontrat kısmına geleyim. Ama diyor 2 yıllık kontratımız var. Bu yükümlülüğün altına girdik. Şimdi bu ifadeyi kullanıyor. Dün ben hiç şunu duymadım. Teknik direktörümüze güveniyoruz, takımımıza inanıyoruz. Ben böyle bir şey duymadım hiç. Futbolcularımıza güveniyoruz dediğini duydum sadece Sayın Başkan'ın. Orada teknik direktör konusunda kafasında bir soru işareti olduğu çok açık. Ama bu mali yükümlülüğü kaldıramayacağı da çok açık. Biraz sıkışmış gibi gözüküyor.
Dünkü Yüksek Divan Kurulu toplantısının dikkat çekici olaylarından biri de Hakan Bilal Kutlualp'in adaylığını açıklaması oldu. Sence Hakan Bilal Kutlualp'in adaylığını açıklaması nasıl bir etki yarattı?
Hakan Bilal Kutlualp'in adaylığını açıklaması gerçekten takdire şayan ve teşekkür edilmesi gereken, Fenerbahçe'nin mevcut durumundan mutlu olmayan her Fenerbahçeli'nin teşekkür etmesi gereken bir hareket, bir isim Hakan Bilal Kutlualp. Ama hiçbir etkisi olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Kürsüye çıktığında üçüncü konuşmacı olarak çıktı bu arada kürsüye. Kürsüye çıktığında yaptığı konuşma, yaptığı muhalefet, daha doğrusu bir muhalefet de yapamadı. Öyle bir konuşma hazırlamamıştı çünkü. Çok etkisiz kaldı. Bu anlamda Hakan Bilal Kutlualp'in yapmak istediği harekete geçirme eylemi, yönetimi, Sayın Başkanı olağanüstü kongreye götürme düşüncesi karşılıksız kaldı. Konuşması çok etkisizdi. Zaten herhangi bir projeyle gelmemiş. Yanında destekçisi yok. Hiç destekçisi yoktu Yüksek Divan Kurulu toplantısında. Yani evet, ben de Hakan Bilal'in yanındayım. Bu yolda onun yanında ben de varım yoldaş olarak diyebileceğimiz hiçbir isim yoktu. İlhan Ekşioğlu gelmişti. Ben geldiğini gittiğini çok anlamadım. Görmedim yani kendisini de. Herhangi bir konuşma da olmadı. Yani konuşmacılara baktığımızda %80'i, %90'ı evet biz bu durumdan memnunuz. Biz başkanımızın arkasındayız. Başkanımızın yaptıklarından memnunuz. Bu şekildeydi konuşmalar. Yani ben mi kaçırdım bilmiyorum ama hiçbir eleştiri yoktu dünkü konuşmalarda. Bu anlamda dediğim gibi o ilk kurşunun atılması, belki ilk hareketin, ilk adımın atılması açısından önemliydi ama hiçbir işe yaramadı. Ve sonrasında zaten Sayın Başkan Ali Koç kürsüye çıktığında onun da söylediği şöyle bir şey vardı. Muhalefet edecekseniz burası Fenerbahçe'nin kürsüsü. Buraya gelip muhalefet edin. Bu anlamda en doğru hareketi Hakan Bilal Kutlualp yaptı ama tek başına kaldı. Yalnız kaldı. Fenerbahçe'de şu an yönetime karşı bir muhalefet yok. Onu net bir şekilde gözlemledik. Sosyal medyada evet taraftarlar çok ateşli, çok fazla protesto var. Ama düne döndüğümüzde şimdi Yüksek Divan Kurulu profiliyle tribün profili birbirinden taban tabana zıt. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Biz tribünlerde olan protestoları dün zaten toplantı salonunda beklemiyorduk. Öyle bir şey olmayacaktı. Ama Benim sosyal medyada gördüğüm kadarıyla bazı taraftar grupları şöyle bir çağrıda bulundular. Faruk Ilgaz'a gideceğiz, orada protestomuzu yapacağız, isyanımızı dile getireceğiz. Öyle bir şey de olmadı. Oldu. 300-500 kişi bir araya geldi. Faruk Ilgaz tesislerinin dışında Ali Koç istifa protestoları, söylemleri oldu. Sonra kısa bir süre içerisinde dağıldılar taraftarlar. Çok fazla yüksek güvenlik önlemi vardı, evet, tesisin içine alınmadı taraftarlar. Ama dışarıda da o beklenen, bir haftadır konuşulan protestolar, çığlıklar, isyanlar, bunların hiçbiri yaşanmadı. Kongre üyelerinin girme hakkı vardı ki zaten havuz başında Faruk Ilgaz'da onlar için ayrılan bir alan vardı. Oraya da bir platform oluşturuldu ve içerideki konuşmalar dışarıya yansıtıldı. Çok sayıda bir kongre üyesi de yoktu. Bu isyan eden kongre üyeleri neredeler? Neden gelmiyorlar? Yüksek Divan Kurulu toplantısına gelme imkanı ve zamanı olan, Fenerbahçe'nin mevcut gidişatından memnun olmayan her kim varsa ve gelmeyen aynı zamanda sosyal medyada artık işte Ali Koç istifa, vay efendim biz memnun değiliz, hadi toplanalım, bir harekete geçelim. Bunlar artık bana çok gerçekçi gelmiyor. Gelseydiniz o zaman. Faruk Ilgaz tesisleri oradaydı, başkan yönetim oradaydı, toplantı oradaydı. Toplantı her ne kadar giremeseniz de dışarıda protestonuzu dünkü toplantıda dışarıdan protestolar da oldu, olmadı değil. Yani 10-20 kongre üyesinin kendi çapında bir protestosu oldu. Hatta Sayın Başkan Ali Koç'un da açın kapıyı duysunlar diye ifade ettiği kesim oydu. O isimleri de tebrik etmek gerekiyor kongre üyelerini. Çünkü kendi haklı davaları için gelmişler. Protestolarını yaptılar, isyanlarını dile getirdiler ve çıktılar gittiler. Yani öyle sosyal medyada yazmakla etmekle olmadığını görmüş olduk.
Fenerbahçe'nin Gaziantep'te Gaziantep FK'ya karşı bir maçı vardı. İlk yarıyı 1-0 geride kapattı Fenerbahçe ama ikinci yarıda 4 dakika içinde atılan 3 golle geri dönmeyi başardı ve 3-1 kazandı maçı. Maç hakkında görüşlerin neler?
Maç Fenerbahçe'nin bir haftada lige tutunmasını sağlayan bir karşılaşmaydı sadece. Artık şampiyonluk umudu %1, %5, maksimum %10 olduğu için Fenerbahçe'nin aslında önem açısından bakacak olursak çok çok da büyük bir öneme sahip bir karşılaşma değildi. Yani bundan sonraki 5-6 haftada bambaşka şeyler olur. Galatasaray sezon boyunca kaybetmediği puanı şu son haftalarda kaybeder. Gaziantep maçının önemini O zaman Fenerbahçe belki anlayabilir ama çok da öyle olacağını zannetmiyorum. Saha içine gelecek olursak hakem kararları çok çok tartışıldı. İşte sarı kartlar, az önce konuştuğumuz gibi Dzeko'ya yapılan hareketlerde verilmeyen penaltılar. Bu bizi yine sabahki Yüksek Divan Kurulu toplantısına geri döndürdü. Orada başkanın bir ifadesi vardı. Yapı çatırdamaya başladı. Başladıysa o zaman akşam yaşanan ne? Demek ki o çatırtı o çatırtı değilmiş. Biz başka bir çatırtı duymuşuz. Onu yapının çatırdaması zannetmişiz. Maç sonunda Genel Sekreter Burak Kızılhan'ın açıklamaları vardı. O da yine hakem kararlarından muzdarip olduğunu dile getirdi. Bu anlamda sonrasında hatta şöyle bir ifadesi var. Biz Beşiktaş karşılaşmasına da yabancı hakem talebinde bulunacağız federasyondan ama olacağını düşünmüyoruz. Yabancı hakem verileceğini düşünmüyoruz açıklaması vardı. Demek ki yine geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi Fenerbahçe'nin ağzına bir parmak bal çalınmış. Bir derbi karşılaşmasında yabancı hakem verilmiş Fenerbahçe'ye. Bu demişler seni sezon sonuna kadar idare eder. Şimdi al bu hakem yönetimiyle ne yaparsan yap. Ama biz sezon sonuna kadar seni öyle böyle bir şekilde sarı kart veririz, oyuncunu cezalı duruma düşürürüz. Saha içinde de zaten kimse buna bir isyanı yok, bir tepkisi yok. Saha dışında geçtiğimiz sezonlardan farklı olarak yaşanan hiçbir şey yok. Bu anlamda Gaziantep maçı yine Fenerbahçe'nin daha önceki haftalarda olduğu gibi zaman zaman doğrandığı ama çok da sonuç alınamadığı bir karşılaşma olarak zihinlerde kalacak.
Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını yüzde kaç olarak görüyorsun?
Jose Mourinho gibi cevap vereyim mi? Bir yüzde vermem mümkün değil. <laughs> Yani şöyle, yine Jose Mourinho'dan gidelim. Geçtiğimiz hafta bir basın toplantısında şöyle demişti. Sene sonunda yani Eylül, Ekim, Kasım aylarındaki şampiyonluk şansı neyse bugün de Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı o. Akıllara şu soru işaretini getirdi. Yani soru cevap biraz da soruyu doğurdu yeniden. Acaba Jose Mourinho Fenerbahçe'nin o zaman da şampiyon olamayacağını düşünüyordu. Bu zaman da bugün de mi düşünüyor? Yoksa o zaman da %50 idi matematiksel olarak, şu anda da %50 olarak mı düşünüyor sorusunu akıllara getiriyor. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı matematiksel olarak hala devam etse de artık bu psikolojiyle son haftalara girildi zaten. 5-6 haftada 18 puanda Galatasaray kaçını kaybeder? Yani Galatasaray'a bağlı olması bu Fenerbahçe açısından çok üzücü. Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansını konuşurken biz Galatasaray üzerinden konuşmak zorunda kalıyoruz. Kaçıncı sene? 10. sene. Yani hala aynı. O yüzden bir yüzde vermek doğru olmaz.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Var mıdır eklemek istediklerin?
Ege, ben teşekkür ederim. Senin de ağzına sağlık. Sorular için teşekkür ediyorum. Play Spor Plus kanalında Fenerbahçe Plus programıyla karşınızdaydık. Gündeme dair gelişmeleri, Gaziantep maçını ve Yüksek Divan Kurulu toplantısını konuştuk. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.